Merhabalar, Rabia'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıspanaklı börek yapıyoruz. İlk olarak hamurumuzu yoğuruyoruz. Yoğurma kasemize bir paket kuru mayamızı, bir su bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Karıştırıp bir beş dakika mayalanmaya bırakıyoruz. beş dakikanın sonunda bir su bardağı sıvı yağımızı, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Daha sonra üç buçuk su bardağı un kullandım. Bu unun kalitesine ve markasına göre değişebiliyor. Unumuzu eleyerek kullanıyoruz. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Şöyle göstereyim. Hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Ispanaklarımızı ince ince doğruyoruz. Bir adet kuru soğanı da ince ince doğruyoruz. Malzemelerimizi bir kasenin içinde biriktiriyoruz. Soğanı, ıspanağı, beyaz çökelek veya lor peyniri, bir adet de kırmızı çökelek kullandım. Hatay'ın küflü çökeleğidir bu. Baharatlı, çok güzel. Bir yemek kaşığı salça biber ve bir çay bardağı zeytinyağı. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Ben ekstra tuz kullanmadım. Salça biberimde ve çökeleğimde tuz olduğu için siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Hamurum mayalandı. Havasını iyi, iyice alıyorum. Havasını aldıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bu aşamada ellerimizi yağlıyoruz.
Hamuru açarken de yağ kullanacağız. Hamuru açtığımız yere yağımızı sürüp daha sonra üzerine hamuru koyup güzelce açıyoruz. Böreğimizin içi yumuşacık, kat kat, dışı çıtır çıtır olacak. Hamuru açtıktan sonra içimizden iyice yayıyoruz. Rulo şeklini verip güzel bir gül şekline getiriyoruz. Hamur bitene dek tüm işlemi uyguluyorum. Bugün küçük şefim de bana yardım etti. Tüm hamuru bitirdikten sonra üzerine çörek otu ya da susam ekledim. iki yüz derecelik fırında ortalama yirmi dakika pişirdim. Şöyle göstereyim. Harika, mis gibi bir börek oldu. İçi kat kat yumuşacık, dışı da çıtır çıtır oldu. Altı üstü güzelce kızardı. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.